Otomotiv Zirvesi'nden herkese merhabalar. Ben Ece Maat. Otomotiv Zirvesi'nin bu haftaki konuğu B Y D Türkiye Genel Müdürü İsmail Ergun'la birlikteyiz. Hoş geldiniz İsmail Bey.
Merhaba Ece Hanım, hoş bulduk.
Şimdi sizinle tabii çokça konu var konuşulacak. Özellikle B Y D özelinde de sohbet edeceğiz ama şöyle bir genel olarak sektör değerlendirmesi yaparak başlayalım. Ee, hem siz hem otomotiv sektörü ilk beş ayı nasıl geçirdi? Aslında baktığımızda satış rakamlarına, son verilere baktığımızda işte sizle e, yayın öncesinde de, de konuştuk. yüz binin üzerindeki seyir devam ediyor gibi gözüküyor. Neler söylersiniz?
Evet, ilk beş ay e, toplam otomobil pazarından başlayacak olursak yaklaşık yüz sekiz bin lira ulaşan bir pazar büyüklüğüne ulaştı Mayıs ayı. Ee, en iyi ikinci Mayıs oldu. Toplam beş aya baktığınız zaman da bugüne kadarki en yüksek ilk beş ay toplamına ulaştı, rekor bir sayıya. Biraz daha yakından bakacak olursak aslında yılın ilk iki ayı e, yüzde on civarında düşüşle başladı. Çünkü bu Ö T V muafiyeti sadece yerli üreticilere tanımlanınca orada belli markalar Ö T V muafiyetli araç satabildiler. Dolayısıyla orada bir yüzde onluk düşüş oldu. Sonra kurun artışıyla birlikte müşteriler tabii fiyat artışı beklentisiyle bir talep e, yaratıldı ve belki talep öne çekildi diyebiliriz.
Orada bir öne çek.
E, Mayıs ayında, Mart ve Nisan ayları rekor geldi. Mayıs ayı da biraz önce söylediğim gibi en iyi ikinci Mayıs oldu. Yani pazar hep söylediğimiz gibi yani bir milyonların altına artık zor görür gibi. Çünkü elektrikli araçlar var, plug-in hibritler var. Bu seneyi de böyle bir, bir nokta iki milyon civarında bir yerde e, bitirebiliriz toplam pazar olarak baktığınız zaman.
Yani bir önceki sene rekora yakın yine olacak diyorsunuz.
E, aşağı yukarı öyle olur gibi gözüküyor. Eğer izin verirseniz elektrikli araç ve plug-in hibrit araç pazarından da bahsedebilirim e, size.
Tabii tabii lütfen.
Elektrikli araç pazarında e, geçtiğimiz sene, yani iki bin yirmi iki yılında yüzde birden daha az pay alıyordu binek otomobil pazarından. yirmi dört yılında yüzde ona yaklaştı. Yaklaşık yüz bin araba e, satıldı, elektrikli araç satıldı. Ve e, toplam binek otomobil pazarından yüzde on beşlere ulaştı yılın son aylarında. Yıl tamamında ise yüzde on civarında bir pay almıştı. Şimdi ilk beş aya geldiğiniz zaman bu senenin ilk beş ayına, ilk beş ayın ortalaması yüzde on beşlerde ki bu oran Avrupa ile aynıdır. Ama son ay Mayıs ayında bir rekor geldi, yüzde yirmiye ulaştı. Dolayısıyla bu trend hep yükselerek devam ediyor. Plug-in hibrit pazarı da çok hızlı artıyor. Aslında B Y D'nin e, plug-in hibrit modelleriyle, modeliyle e, ulaşılabilir bir hale geldi şarj edilebilir hibrit araçlar. E, binek otomobil pazarından yaklaşık yüzde beş civarında pay alıyor ki yaklaşık iki sene önce neredeyse yüzde birlerin altında bir pazar payı vardı.
E, şimdi hızla e, artıyor. E, binek e, otomobillerde özellikle plug-in hibritin e, payı da. Bir de biliyorsunuz artık yeni enerjili araç diye bir segment oluştu. Yani hem plug-in hibritler, şarj edilebilir hibritler hem de elektrikli araçlar. Onların payı, payı da gittikçe yükseliyor. Yaklaşık pazarın her beş araçtan, her dört araçtan biri ya plug-in hibrit ya elektrikli. Dolayısıyla e, trend yukarıya doğru devam ediyor.
Trend yukarıya doğru devam ediyor. B Y D deyince de, yani elektrikli araçlardan, hibritten bahsedince B Y D özelinde de konuşalım isterim ben. Şimdi Kasım iki bin yirmi dörde e, baktığımızda hızlı bir e, giriş. O dönem çok konuştuk B Y D'yi. Bundan sonrasında aslında sene sizin için e, B Y D özelinde nasıl geçti?
Evet, söylediğiniz gibi e, geçen ay Kasım'ın son gününde e, toplam otuz iki günde altı bin altı yüz araç satıldı. Yani otomobil e, satıldı B Y D tarafında. İlk beş aya baktığınız zaman da bizim beklentilerimiz çerçevesinde gidiyor. Mayıs ayında toplam elektrikli araçlardan bahsetmiyorum ya da plug-in hibrit araçlardan, toplam binek otomobil pazarında beşinci oldu B Y D. E, tüm markalar içinde. Bu çok önemli bir gelişme. Hı hı. Müşteri ilgisi çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Ve biz Aralık ayını geçen sene e, yeni enerji araçlarında birinci sırada, plug-in hibritlerde birinci sırada, elektrikli de ikinci sırada e, bitirmiştik. Bu sene de aynı sıralama e, devam ediyor. E, yüksek talep var ve özellikle de plug-in hibrit modellerinin artışı rakip girişleriyle de beraber artıyor. E, biz de e, özellikle Seal U D M I modelimize burada bir parantez açmak istiyorum. E, Nisan ayında tüm kasa tiplerinde binek otomobiller içinde en çok satan binek otomobil oldu Seal U D M I modeli. E, bizim toplam yeni enerjili araç dediğiniz zaman da yaklaşık her dört arabadan, e, otomobilden birini B Y D satıyor Türkiye pazarında şu anda.
Peki sizin de söylediğiniz gibi aslında Türkiye'de en çok elektrikli ve şarj edilebilen plug-in dediğimiz araçların satışını gerçekleştiren markalardan birisiniz. Dolayısıyla tüketicilerin yaklaşımını da sizle bir konuşalım. Tüketiciler bu yeni nesil araçlara nasıl bakıyorlar ve bu geçiş süreci sizce nasıl bir hızla devam edecek?
Dünya ile çok paralel. Hı hı. Yani oradaki rakamlardan biraz bahsedebilirim. E, rekor sayıya ulaştı elektrikli araç satışları geçen yıl. on yedi nokta bir milyon araç satıldı. Bunun on bir milyonu e, Çin'de. E, ama Amerika'da ve Avrupa'da da satışlar çok yükseliyor. E, Avrupa'ya çok, yani dünyaya çok paralel gidiyor. Bunun en önemli nedenlerinden birisi Türk tüketicileri yeni teknolojiyi çok seviyor ve en erken adapte olan ve e, almak için sabırsızlanan bir kitle var. Dolayısıyla elektrikli araçların talebi bu anlamda çok yüksek. Plug-in hibritler uzun kilometreler yapan e, müşterilerin tercih ettiği e, modeller oluyor. Dolayısıyla buradaki ilgi Avrupa pazarında da yüzde on beş civarındadır e, binek otomobilden pazarından aldığı pay.
E, Türkiye'de de Mayıs ayında biraz önce bahsettim yüzde yirmiye ulaştı. Yani Avrupa'dan da daha iyi oranlara ulaşıyor. Burada Türk tüketicileri neden tercih ediyor diye baktığımız zaman bizim aldığımız geri bildirimler, bir, teknolojiyi seviyor, biraz önce söyledim. İki, önemli bir e, maliyet avantajı var. Yani hem aracı alırken e, düşük Ö T V'li e, modeller var, hem de bakım maliyetleri çok düşük.
Bakım maliyetleri.
Şarj altyapıları sayesinde de evde şarj yaklaşık yedide bir oranında e, daha uygun. E, hızlı ve ticari şarjlarda da üçte bir oranında e, daha uygun maliyetli. Hem teknoloji hem bu avantajlar Türk tüketicileri tercih etmeye devam ediyorlar bu ürünleri.
Peki B Y D'nin farklı çıkaracağı modeller var mı? Farklı planları var mı? iki bin yirmi beş özelinde neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, biz yılın başında e, bir tane yeni model ve birkaç versiyon e, tanıttık. B Y D Tank modelimiz geldi. yedi koltuklu dört çeker S U V modelimiz. Ee, daha sonra da e, versiyonlardan giriş modelimiz Dolphin'in bir e, Comfort versiyonu. Bir de çok e, dizaynı çok beğeniliyor diğer ürünlerimiz gibi Seal modelimiz var D segmentinde. Onun yüz altmış kilowatt sadece Türkiye'ye özel üretilmiş yüzde on Ö T V diliminde e, bir modelini getirdik. Şu anda e, yedi tane modelimizle pazardayız. Yılın ikinci yarısında da son çeyreğinde bir D segmenti S U V elektrikli Sea Lion yedi ve e, S U V modelimiz, Atto iki modelimiz devreye girecek. Toplamda dokuz modelle Türkiye pazarında olmaya devam edeceğiz.
Bayi sayısında bir artış var mı?
Ee, var. Biz ilk başladığımız yıl dokuz adet bayi ile başlamıştık. Şimdi otuz sekiz tane bayiye ulaştık yirmi dokuz ilde. Pazarında yüzde doksanını kapsıyoruz. Yılın sonunda da elliyi geçmiş olur bayi adedimiz ve yüzde doksan üçlere ulaşmış olur pazar kapsamamız.
Şimdi sizin de verdiğiniz rakamlara bakınca orada yükselen bir trend olduğunu görüyoruz marka özelinde. Biraz marka konumlandırmasından da aslında bahsetmenizi rica edeceğim bize.
Tabii, evet, B Y D dünyada çok hızlı ve Türkiye'de de bu hızı görüyoruz. Marka konumlandırması B Y D'nin aslında teknoloji D N A'sında var. Bu sadece üretimde değil, aslında bir üç yüz altmış derece bir deneyimi kapsıyor. Bizim Türkiye'deki marka konumlamamız da öncelikle Türk müşterilerini, Türk tüketicilerini bu teknolojiyle ilgili haberdar etmekle ilgili. B Y D'nin teknolojilerini anlatmakla ilgili bir iletişim stratejimiz var. E, aşağı yukarı bizim bu yüksek teknolojili ürünleri ulaşılabilir fiyatlarla müşterilere sunmamız Türkiye pazarında bir ayırt edici özellik oluyor. Ve bunun sonucunda da böyle bir akıllı seçim noktasına geliyor e, tüketiciler bizim gördüğümüz. Biz de bütün iletişim stratejimizi bunun üzerine kurguluyoruz.
Peki, şimdi biraz önce bahsederken de söylediniz, Türkiye'de teknolojiye çok fazla rağbet var. Bu yüzden de seçimlerinin bir kısmı bu sebeple de oluyor elektrikli araçlara diye söylediniz, maliyetler dışında. Peki şunu sorayım, İlgi yüksek. E, ne kadar hazır bu teknolojilere tüketiciler ve aslında şeyde altyapı da ne kadar hazır? E, o anlamda e, belki dünyayla da konumlandırdığımızda ne noktadayız?
Evet, teknoloji, özellikle bu bağlantılı servislerden bahsedebilirim. Ee, Türk tüketicileri çok arıyor ve bizim showroomlarımızı ziyaret eden birçok müşterimiz bu bağlantı servisleri soruyorlar. Biz Şubat ayında bağlantılı servisleri devreye almıştık. Yani e, uzaktan e, araca erişim mümkün mobil cihazlarınızdan. E, işte kapısını açmak, e, klimayı çalıştırmak, aracı daha ısıtmak ya da soğutmak, direksiyonu ısıtmak ya da soğutmak, e, birçok özelliği uzaktan kumandayla yapabiliyorsunuz şu anda araçlarınızda. Bizim ürünlerimizde de bu mümkün. E, Türk tüketicileri bu teknolojiyi arıyorlar ve istiyorlar. Bağlantılı servisler de, dijitalleşme de e, bunun en önemli e, unsuru. Dolayısıyla Türkiye pazarında e, bu B Y D'nin ve diğer markaların da sunduğu özellikler Türk tüketicilerinin e, beğendiği ve istediği, aradığı e, özellikler oluyor.
Orada başka yenilikler konuşmaya devam edecek miyiz? Var mı e, yani e, şunlar olabilir dediğiniz noktalar?
E, aslında tabii e, bağlantılı servislerle ilgili bir oran da vereyim aslında. Bizim şu anda sattığımız ürünlerin yüzde doksan iki buçuk doksan üç seviyesinde müşterilerimiz uzaktan e, araçlarına erişebiliyorlar. Önümüzdeki döneme baktığımız zaman e, otonom sürüş herkesin bahsettiği bir şey, gelecek bu hepimizin önüne. Tabii otonom sürüş e, bazı beş kademe, yani onu bahsedebilirim.
Evet.
Bu beş kademenin iki kademesi, yani dördüncü ve beşinci kademeleri e, sürücü istemeyen kademeler. Dolayısıyla buralara biraz zaman var ama dünyada çok yoğun testler yapılıyor şu anda. Pazardaki ürünler şu anda iki seviyesinde, yani sürücüyü mutlaka isteyen. Bazı e, ürünlerde üç seviyesinde. Otonom sürüşün özelliği şu, hayat çok kolaylaşıyor ve esnek hale geliyor. Kazaları da engelliyor. Yani otonom sürüş, araç kendi akıllı bir sürüş e, dizayn ettiği için.
O kadar güvenli olduğunu düşünüyor musunuz gerçekten?
Şöyle tabii şehirlerin altyapıları da bununla e, çok ilintili. Oralarda da gelişmeler e, önemli. Yani şeridin okunuyor olması lazım. E, gece e, ürünlerin teknolojilerinin yüksek olması lazım gece görüşü açısından. Ama teknoloji buna müsait ve bütün markalar şu anda bunun üzerinde çalışıyor. Şöyle örnekler verebilirim. Yani siz işe gittiğiniz zaman sizin çocuğunuzu alıp okula götürebilme özelliği, yaşlı insanların kendini bir yerden bir yere bıraktırma özelliği, bu güvenlik unsurları dolayısıyla kazaların minimize olma özelliği. Ama bunun biraz önce söylediğim gibi hem belediyelerin hem bütün ülkenin altyapısının buna çok uygun hale gelecek hizmetleri de sunması gerekiyor. Ama bu geliyor şu anda, çünkü bizim kullandığımız araçlarda bile ikinci seviyede otonom sürüşler mümkün. Dolayısıyla bu önemli bir özellik.
Elektrikli araçların trendi hep yukarıya doğru konuşuyoruz. Hızlı şarj mutlaka önümüzde gördüğümüz şeyler olacak. Yani burada B Y D'nin de mesela işte dört dakikada beş dakikada sizin benzin al-
Evet, orada şarj sürelerinden de çünkü çok şikayetçi olunuyor.
Çok doğru. E, ama bunların tabii yaygınlaşması zaman alacak. E, şu anda Çin'de B Y D iki modeline uyguluyor bunu. E, biraz önce bahsettiğim otonom, otonom sürüşle ilgili işte God's Eye diye bu e, belli sensörler ve radarlarla e, otonom sürüşü e, geliştiren e, yatırımları var. Dolayısıyla e, önümüzdeki dönemde bu tip böyle bağlantılı araçlar, dijitalleşme, otonom sürüş, bununla ilgili gelişmelere hep birlikte tanıklık edeceğiz.
Dünyada var mı başka trendler? Biraz küresel anlamda daha geniş ölçekli de konuşalım.
E, şöyle, e, niş teknolojiler var. Yani bunları göreceğiz. Yine B Y D üzerinden örnekleyebilirim. İşte belli bir seviyede derinlikte yüzen e, araçlar bugün şu anda ticari olarak satılıyor. E, kasislerin üzerinden belli bir e, özel bir süspansiyon sistemiyle işte zıplayarak geçen e, bu özelliğe sahip e, araçlar. Bu bahsettiğim e, radar ve özel sensörlerle otonom sürüşte çok güvenli gelecek teknolojiler. E, son yine açıklanan e, araç üzerinde, araç donanımı içinde gelen e, drone e, teknolojileri var. Yani aracın böyle yirmi beş kilometreye kadar hızda, aracın üzerinden iki kilometreye kadar kontrol edebildiğiniz e, drone'la, e, drone teknolojisini kullanmak mümkün. E, hiç durmayacak. E, batarya teknolojisi çok gelişmeye devam edecek. Batarya kimyası çok gelişmeye devam edecek. Şu anda B Y D'nin kullandığı Blade bataryaları birçok farklı marka kullanmaya başlıyor. Hem güvenlik anlamında hem de teknolojik anlamda. Dolayısıyla bu gelişmelere hep birlikte böyle önümüzdeki yıllarda göreceğiz pazarda diye düşünüyorum.
Peki, şimdi B Y D olarak baktığımızda siz aslında sadece bir otomotiv markası, otomobil markası değilsiniz. Kendinizi bir anlamda teknoloji markası olarak da tanımlıyorsunuz. Bu anlamda bu alanda neler yapıyorsunuz ve bu sene neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, söylediğiniz gibi e, bu teknoloji markası diye e, anılmasının altında aslında çok önemli veriler yatıyor. E, birkaçını bahsedeyim. B Y D'nin Ar-Ge tarafında yüz yirmi binin üstünde mühendis çalışıyor. Her sene Ar-Ge bütçesi yedi milyar euro civarında e, bütçe ayırıyor buraya. Buna da baktığınız zaman hani bu bütçeler acaba nereye gidiyor diyor, böyle rakamlar çok kolay çıkıyor ağzımızdan ama patent başvurularına B Y D'nin baktığınız zaman mesela altmış bini aşmış. E, günde Ece Hanım her gün kırk beş tane yeni patent başvurusu var.
Yani dolayısıyla bu kadar e, inovasyon ve teknoloji D N A'sında barındıran bir şirket, bu demin bahsettiğim, onları tekrar saymayayım ama bu bütün özelliklere sahip e, araçları ve teknolojileri önümüzdeki dönemde hep e, pazarda, dünya pazarında önce, Çin pazarında ve daha sonra da Avrupa'ya geldiği andan itibaren Türkiye pazarında hep birlikte göreceğiz.
Oldukça iddialı, evet. Orada Ar Ge'ye olan yatırımlar B Y D'nin devam edecek.
Çok önemli, çok önemli.
Ee, peki çevreci araçlar konuşmaya, konuşuyoruz zaten. Ee, aslında otomotiv sektörü ve ekonomisi üzerindeki etkilerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Biraz daha bu tarafa açalım. Ee, ve e, aslında Türkiye'de B Y D gibi başka yatırımların da gelmesi için ne gibi teşvikler olması gerekiyor? Ee, ülkenin daha fazla yatırım çekebileceğini bu anlamda düşünüyor musunuz? Neler olması lazım?
Aslında sondan başlayayım, düşünüyorum ee, yani yatırım çekebileceğini. Çünkü ülkemizde e, gerçekten Avrupa pazarına da baktığınız zaman, dünya pazarına da baktığınız zaman e, önemli teşvikler var. Yani bugün elektrikli araçların, plug-in hibrit araçların Ö T V'si içten yanmalı motorlu araçlara göre çok daha e, düşük seviyelerde. Dolayısıyla bu anlamda teşvik ediliyor. E, baktığınız zaman e, şarj altyapısı mesela e, çok önemli. Ülkeler, devletler bunu teşvik etmese bu bu kadar yayılmaz. Ben daha önceki yayınlarda paylaşmış olabilirim ama biraz da o sorumluluğu, yani bilgilendirme sorumluluğunu da yerine getirmek açısından söylüyorum. Belki tüketiciler de haklı olarak şimdi plug-in araçlar ve hibrit elektrikli araçlarını alırken bazı tereddütler yaşıyor olabilirler. Ama veriler buralarda çok rahat olabileceklerini söylüyor. Bu da yine eğer bu teşvikler olmasa, bizim ülkemizde de desteklenmiyor olsa çok zor adet araç adetlerinin buraya gelmesi. Birkaç tane veriden bahsedeyim size.
Lütfen.
Mesela iki bin yirmi üç yılında üç bin tane soket varmış Ece Hanım Türkiye'de sadece. Bugün otuz bin civarında. Ve yani E P D K'nın verileri bunlar. iki bin elli yılında iki yüz elli bir bin olması düşünülüyor. Şimdi teşvikten bahsettik. iki bin yirmi üç yılında on tane şirket varmış şarj ağı işletmecisi. Bugün yüz yetmiş civarında işletme var. Dolayısıyla bizim ülkemizde de e, araç adetlerine baktığınız zaman zaten trend on beş bin adetlerden elektrikli araçta iki yüz yirmi bin lira gelmiş. Yani buraya baktığınız zaman bizim ülkemizde de e, demin bahsettiğim e, teşviklerin çok önemli bir rolü var. Hatta şarj altyapısının buraya gelmesinin en önemli sebeplerinden bir tanesi yine Bakanlık, e, Sanayi ve Ticaret Bakanlığı'nın e, altyapı yatırımları, şarj ünitesiyle ilgili altyapı yatırımlarında çok önemli e, teçhizat yatırımlarına hibe sağladığını da e, biliyoruz. Dolayısıyla ülkemiz aslında öncülük ediyor. Hatta sıralamalara baktığınız zaman e,
Araç başına düşen şarj sayılarında falan oldukça iyi noktadayız, değil mi?
evet, iyi noktadayız. Daha da gelişmesi lazım çünkü Türkiye çok e, geniş bir coğrafya.
E, ama çok hızlı gelişiyor. Onun için tüketiciler çok rahat olabilir e, içleri bu konuda.
Peki o hani çevre dostu olmasıyla birlikte bazı hedefler de var, iklim anlaşmalarıyla beraber bu iki bin otuz hedefleri.
Doğru.
Oraları yakalayabileceğimizi düşünüyor musunuz?
E, düşünüyorum aslında bütün üreticiler de zaten buna uygun e, önlemlerini alıyorlar. Yani geçti, bu yıl mesela ilk altı ayda on iki tane sadece Türkiye'de elektrikli araç lansmanı olmuş. Bakıyorsunuz. Dünyada her gün yeni bir lansman oluyor. Çünkü Paris İklim Anlaşması'nın kuralları çok net. iki bin otuz beş yılında artık sıfır emisyon olmak zorunda. Buna ulaşmak için de elektrikli araçlar, plug-in hibrit araçlar vazgeçilmez ve olmazsa olmaz. Hem ülkeler, hem e, belediyeler, hem üreticiler tamamen attıkları, imza attıkları bu anlaşmaya e, uygun e, aksiyonlar alıyorlar. Dolayısıyla ben de kişisel olarak düşünüyorum e, buraya ulaşılabileceğini.
Şöyle son bir dakikalık bir vaktimiz kaldı. Varsa söylemek istedikleriniz, iki bin yirmi beş hedefleriniz bir miktar bahsettiniz ama onları da şöyle bir toparlayarak kapatalım.
E, tabii ki e, ben öncelikle aracılığınızla çok teşekkür etmek istiyorum. E, bizim e, markamıza Türk tüketicilerinin gösterdiği e, ilgiden dolayı. Önümüzdeki aylarda e, aslında bu aylarda araç alımı için çok uygun olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela pazarın artışının en önemli sebeplerinden bir tanesi bu Ö T V sınırına dayanmış olan e, fiyatların e, çok avantajlı bir anda olduğunu şu anda Haziran ayında. Önümüzdeki dönemde fiyat artışlarıyla e, şeylerin Ö T V baremlerinde değişiklikler olabilir.
Bir değişiklik olacak mı orada?
E, bu mesajı vererek e, kapatmış olalım şeyi, programı.
Orada öngörünüz nedir Ö T V oranlarındaki, baremlerdeki değişiklik için?
Ya şöyle, yani aslında bir değişiklik yok ama araç fiyatları arttığı zaman yeni bir bareme giriyor. O bareme girdiği zaman da araç fiyatları şu anda olduğundan daha yüksek bir noktaya ulaşmış oluyor.
Peki çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim.
B Y D Türkiye Genel Müdürü İsmail Ergun'la birlikteydik. Böylelikle otuz dakikayı noktalıyoruz. Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde kapanışa doğru da tekrar birlikte olacağız.